Ne oldu bro? İkide bir arıyorsun.
Ben şimdi şirketten çıktım abi. Evdesiniz, geldiniz değil mi?
Ha işte henüz daha intikal edemedik.
Nasıl ya? Neredesiniz? Yoldasınız değil mi? Gelmek üzeresiniz.
Geleceğiz, geleceğiz elbette ama gelmek üzere miyiz? Değiliz. İşte kamptaki bir takım aksilikler falan.
Aman kardeşim bak yanarım ha. Yanarım bak, yemin ediyorum kesin gelin.
Tamam sen merak etme, ben seni kurtaracağım orada.
Tamam bak Kerem çok önemli bak, gelmezseniz gerçekten yanarım kardeşim lütfen.
Tamam tamam. E, panik yapma. Hadi bay bay.
Güzel. Çok fazla sıkma ki acımasın.
Tamam.
Bugün pek üstüne basmasın, yarına hiçbir şeyin kalmaz.
Teşekkür ederim Muhsin Baba.
Heh, hallolduysa yavaştan gidelim artık. Hava kararmaya başladı.
Ya oğlum geldiğimizden beri gidelim, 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 gidelim. Ya çok istiyorsan çek git Allah'ını seversen. Aa yetti be.
Yok babacığım estağfurullah. Ee, şimdi yanımızda bandaj yok ya, belki ciddidir. Doktor müdahalesi gerekiyordur değil mi Ayşe?
Yahu ciddi bir şey olsa ben gelinimi en yetkili doktora götürmez miyim? Allah Allah. Var mı kızım bir şeyin?
Yok Muhsin Baba, gayet iyiyim. Yok hiçbir şeyim.
Gördün mü işte? Tamam bitti. Kalıyoruz. İşte o kadar.
Baba bir şeye ihtiyacın var mı?
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Senaryo mu okuyorsun sen?
<clears throat> Öyle bir göz gezdiriyordum işte ya.
Belli oldu mu? Bana bak, anlaşmayı imzalamadın değil mi? Bana sözün var.
Yok Kerem, anlaşmadım. Boşanmadan olmayacak dedim. Söz verdim. Ama boşandıktan sonra bu işi kabul edeceğim muhtemelen. Yeni avukat işin oldu.
Ha, biri var dediğim gibi.
Konuştun mu?
Fırsat bulamadım bu kamp mevzusu yüzünden. Konuşacağım.
Görüyor musun çifte kumruları? Hiç ayrı kalmıyorlar. Kim bilir bıdır bıdır ne konuşuyorlar.
Ya.
Ee, canım cicim ayları tabii. Ama insan her zaman böyle olmalı. Aynı evin içinde iki yabancı gibi öyle kalmamalı.
Doğru söylüyorsunuz Muhsin amca.
Hı? Ya.
Sen al bakayım şunu kızım. Ah, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bize mi onlar baba?
Alın bakalım çifte kumrular. Afiyetle yiyin.
Muhsin babacığım ya, ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Eline sağlık.
Sayemde ikiniz de ilk defa güzel bir kamp yaptınız değil mi? İki insan, birbirini seven iki insan ne gerekiyorsa yapmalı. Bugüne kadar yapamadığınız her şeyin bir listesini çıkarın. Sıralama yapın ve onların tamamını yapmaya çalışın. Bol bol seyahat edin. Tiyatroya gidin. Dans öğrenin. Balık tutun. Deniz kenarında yemyeşil çimenlerin üstünde sırt sırta oturun. Romanlar okuyun, birbirinize şiirler söyleyin. Pazara gidin. Portakalı, mandalinayı, karpuzu birlikte seçin. İşte böyle paylaştıkça sevgi gelişiyor. Yoksa hiçbir şey olmuyor. Bunu sakın es geçmeyin. Geçen gün kamp malzemelerini alırken birden aklıma geldi. Doktorun söylediği gibi zınk diye aklıma geldi. Kriz geçirdiğim gün merdivenlerde sanki matematikçiyle sen kavga ediyordun da Ayşe sizi ayırıyordu. Ya da siz Ayşe'yle kavga ediyordunuz, sen matematikçiyi susturmaya çalışıyordun sanki. Bunları hatırladıkça beynim sanki benimle alay ediyormuş gibi geliyor.
Ben doktor değilim ama <laughs> bence alay ediyor. Öyle bir şey olmadı çünkü baba. Asıl ben ne diyeceğim? Ee, sen kalalım dedin ama <laughs> şimdi hepimiz bu çadırda mı yatacağız? Nasıl olacak?
Oğlum annem bütün malzemeleri geri göndertti dediysem bazılarını da göndertmedim ben. Mesela şu şeyi almıştım. O da gelir benimle kalır diye iki kişilik uyku tulumunu. Bir de tek kişilik almıştım. Onda da şoför yatar diyordum. E şimdi bu iki kişilikte siz yatarsınız, o tek kişilikte de ben yatarım. E, Ceyda da zaten kendi malzemesini getirmiş.
Aa, yok olmaz, biz yatamayız.
Niye?
Ee, çünkü daralırım ben. Olmaz yani.
Ha yok kızım bu öyle değil. E, kafan açıkta gökyüzünü görüyorsun.
Ay yok, öyle sıkışık sıkışık olmaz Muhsin baba ya.
İki tane tek kişilikte kalabilirdi, buna da şükür.
Ne olacak ya, karı kocasınız, birlikte yatarsınız işte.
Ee, isterseniz e, çift kişilik olan da Ayşe ile biz beraber yatalım. Ee, tek kişilik olan da da Kerem yatsın.
Yok canım, ne münasebet, karı koca onlar. Koyun koyuna yatarlar, ne var bunda? Ya siz az önce söylediklerimi dinlemediniz mi? İlk defa uyku tulumunda birlikte yatacaksınız. Gökyüzüne bakarak, muhteşem yıldızların altında. Ne güzel bir deneyim. Buna da bir çentik atın, hadi. Yiyin yiyin, soğutmayın. Burada yatarsınız. Ben de kendimi çekeceğim.
Ayşe çok deli yatıyor da o yüzden. Şey. <laughs> Evet. Biliyorsun ben de yatacağım diye biraz daha mı kaysan?
Kerem nereye kayayım? Bak zaten dibindeyim. Bak ne yapayım?
Yer var orada. Bu esneyen kumaş. Biraz orayı zorla.
Nasıl esneyebilir? Sen içine girsene şunun bir. Söylenme artık ya.
Kapatamıyorum, dur. Ha.
Bir dakika. Kalkmak için sen kay bir. Bunu kapat.
İşte genişletmen lazım diyorum burayı.
Açmayacaksın onu. Açarsan böcek girer.
Kapatmamız lazım.
Dur dur dur. Belim dur. Sıkıştım oraya.
Ayağım.
Bir şey yapmadım ben.
Ayağımı ittirdin. Yok Kerem ya.
Aa elim. Ah.
Çek elini.
Çekemiyorum.
Yapma.
Ne oluyor?
Gıdıklandım, yapma. Çek şunu, kaldırdım hadi çek.
Nasıl? Buradan mı gıdıklandın?
Kerem yapma.
Yoksa buradan mı gıdıklandın?
Kerem yapma, gıdıklanıyorum, yapma ya.
Yok anlamadım. Buradan gıdıklanıyor musun? <laughs>
Güldürme, yapma. Çek şu elini. Elini çek.
Tamam.
Yapma Kerem.
Onu ben yapmadım. Böcek olabilir.
Başlatacağım bu şeyi. Çek şu elini.
Tamam.
Gece gece ya. İyice kapat onu. Vallahi bir de oradan böcekler girerse görürüm ben seni.
Çok da fena değilmiş. İyi geceler.
İyi geceler.
Alo? Biliyorum geç olduğunu. Ama sana bomba gibi bir magazin haberi vereceğim. Fena mı? Ayşe Yiğiter'le ilgili. Bak dinle şimdi.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?